Allah deprem oluyor. Deprem oluyor.
Hayır.
Ben Twitch'çiyim.
Ne güzel. Devam ki.
Gelecek mi?
Ya izliyorum da izliyorum da yayın yapmıyorum.
Tamam gel hadi izle.
İzleyiciyim.
C L B otuz beş yaz gel.
Geliyor bu izleyeceğim geliyorum bekle.
Hadi gel. Ananı sikeyim, deprem oluyor. Ananı sikeyim. Ha siktir. Abi. Abi çok fena oluyor.
Senin kötü kalbinden, fikrimin dikenlerinden batıyorsun hala derinden. Acıyor, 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 her yolu denedim bitmiyor. Kalbimin ortasına bıraktığın aşkını batıyor.
Acıyor, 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 her yolu denedim bitmiyor.
Hala sallanıyor.
Kalbimin ortasına bırak.
What is Matrix ulan sahnesi geldi mi aklınıza? Hangi filmdi o? Aa, deprem oluyor İzmir'de. Oha, çok fena deprem oluyor. İnanılmaz bir deprem oluyor şu anda İzmir'de. Abi çok sa inanılmaz sallanıyoruz abi.
Ne oluyor? Aa.
İnanılmaz. Şu an çok kötü.
İzmir'de mi?
İzmir'de abi. İnanılmaz kötü.
Aa.
Bak duramıyorum şu anda yerimde. Ve hala devam ediyor.
Oha. Acayip korktum şu an.
Ve hala devam ediyor. Çok ciddi bir deprem.
Çık çık kapa yayını.
Abi çıkacak bir yerim yok şu anda. Çıkamam bir yere. Durdu.
Güvenli bir yere geç. Aa, inanılmaz korktum şu an.
Durmadı, hala devam ediyor. Bir saniye geliyorum.
Fena deprem oluyor şu an. İnanılmaz kötü deprem oluyor.